Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu alan arkadaşlara Philips'in güncel flashtool yazılımı beş bin lira arkadaşlar. İşte ben harici hard disk almak istemiyorum. Sadece flashtool yazılımı almak istiyorum diyorsanız en son güncel arkadaşlar. Ben sana böyle bir klasör gönderiyorum. Klasör açıyorsun. Flashtool'a tıkladığın zaman iki kere bak masa üstüne arkadaşlar Serial Key Data attı. Bakın bunu basıyorum. Aktivasyon istiyor. Bakın arkadaşlar. Open'e bastığım zaman açmayacak. Yani şimdi siz bana bu serial key gönderiyorsunuz arkadaşlar. Benim bu özel flash'ımdaki lisanslamayla, nerede bu? Lisanslama programım var arkadaşlar burada benim. Lisanslama programı açıyorum. Lisans tool'umu. Hocamız yaptı arkadaşlar bunu. Lisans programı açıyorum. Şimdi bana gönderdiğin serial key data'ya tıklıyorum. Bak serial key data'ya. Masa üstüne ben key dosyasını oluşturdu arkadaşlar. Ben bunu geri size WhatsApp'tan gönderiyorum. Şimdi masa üstünde key dosyası oluşturdu bakın. Bak key. Şimdi basacağım, bak içine atıyorum arkadaşlar, sürüklüyorum. Yapacağınız işlem bu. Sonra flashtool'u açıyorsunuz arkadaşlar. Güncel bu, en güncel. iki bin yirmi beşe kadar çıkan televizyonlarda arkadaşlar. Şu anda açıldı arkadaşlar. En son günceli bu. İstediğiniz gibi bütün bu işte Philips, Sony, yani Mediatek olanların hepsini yapabilirsiniz arkadaşlar. Flashtool'u aktif ettik. En son güncel ayarlar hepsi sistem girili arkadaşlar. Hani çoğu eski flashtool yazılımlarıyla M M C'yi kopyalayamazsınız. Geri atamazsınız. En son günceli işlem böyle. Ya bunu başka bilgisayarda çalışmıyor. Bu key buna ait arkadaşlar. Artık işlemci numarasını lisanslıyor. Bunu böyle yaptıktan sonra kaydedin. Bir yerde de saklayın. Ben zaten bu key dosyasını sizin için adınıza saklıyorum. Hani kaybettiğiniz zaman geri gönderebilirim. Ama bu bilgisayarda kullanabilirsiniz. Başka bilgisayarda kullanamazsınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi bilgisayar arızalansa bile bir yere kaydediyorsun. Atıyorum bilgisayarın Windows çöktü. Çöktü arkadaşlar. Geri bir yerden kaydedin arkadaşlar. Dursun.
Bir yerde dursun. Flashtool'u en aktif şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu alanlara bu en son güncel flashtool, işte ben sadece Philips'leri yapacağım diyorsa AVOX, Philips, işte MediaTek işlemci, MediaTek, Sony, bunu alabilir arkadaşlar. beş lira bu yazılım. Tek bilgisayarda çalışıyor. Bilginiz olsun. Bakın ben bir daha sileyim şu key dosyasını. Delete'ye bastım. Sildim. Şimdi ben sana bunu gönderiyorum. Bu klasörü. Sen buna flash'la tıklıyorsun. Bak ekrana şey açacak arkadaşlar. Şuraya serial key attı. Okey diyorum. Bak aktivasyon istiyor. Açamazsın bunu arkadaşlar. Kapatıyorum. Şimdi sen bana bunu, şu serial key var ya arkadaşlar. Serial key bana gönderiyorsun. Benim lisans programımla benim lisans programımla bu lisans programı açıyorum. Sana serial key datanı alıyorum. Şu anda masa üstünde senin key'ini oluşturdu. Sana gönderiyorum bu key'i. Bak şimdi key attı buraya, gördünüz mü arkadaşlar? Key attığım zaman serial data kaybolacak. Basıyorum arkadaşlar şöyle içine. Attığım zaman, şimdi bastığım zaman şu masaüstü kaybolacak. Bak şu anda aktif hale geldi. Bu bilgisayarda çalışır arkadaşlar. Başka bir bir yere kopyaladığınız zaman çalıştıramazsınız. Bilginiz olsun. En son güncel flashtool. İşlem bu kadar arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum.